Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Kayıp Bey'i baştan sona bitireceğiz. Durun. Heh. Şimdi baştan sona bitireceğiz Kayıp Bey'i. Haydi başlayalım. Haydi bismillah. Neler olacak? Mor bar. Neden? Ve bir şamayı. Ve bala. Haydi başlayalım arkadaşlar. Başladık arkadaşlar. Şuna vuralım. Evet. Neden ki çalmış var ya? Hika. Selamünaleyküm. Kaplumbağa köyü birçok şey var. Bugün Kaplumbağa köyündeki tüm ayıları kurtaracağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Her videoda bir bölümü bitireceğiz. Bir şey Kaplumbağa köyüne götürüyor. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi gidiyoruz. Sıfır ayı ya. Daha bir ay bile kurtaramadım. Gidiyor. Kaplumbağa köyü geliyor. Hepinizi kurtaracağım ayılar. Buradan çıkmaya gerek yok. Burada bir tane ayıyı kurtarabiliriz. Gelelim. Bu ayıyı durun. Heh, kurtardık. Ama paraları da toplamayı unutmayacağım.
Gel gel. Bırakın gelsin. Geleceği varsa geleceği de var. Oldu. Ben onu yapmayacağım şimdi. İlk önce biraz altın toplayacağım. Çünkü 125 altın toplamazsak bir tane ayıyı açamayız. Biliyorsunuz. O ayıyı. Hadi be. Hayır. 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 Şaka gibi ya. Hadi be. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Şunları toplamak var ya, çok uzun zaman alıyor ya. Şunu da alalım. Şimdi geldik. Şunu da. Şimdi buradaki o kaplumbağa mı? Ama ben şey öldürmemiş miydim? Tamam, şimdi bu ayıyı kurtaracağız. Dur, he. Hı. Aç. Kapa. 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 Hayır. Oh. Yeah. Bu ayının adı ne? Ne? Değişik değişik bir şey. Arkadaşlar kurtardım. Kolaydı. Benim için kolaydı arkadaşlar. Neden bu kadar kolaydı bilmiyorum. Yemin ediyorum sinir boşuldum. Sinirim boşuldu. Şaka mı ya? Şimdi birazcık altın toplayarak. Ve aldım. Hoppa! Nasıl yaptım lan onu? Şunu alalım. Şöyle gidelim ha. Hoppa! Gel gel. Bırakın gelsin ya. Bırakın. Gereken varsa gereken de var. Bak dedim. Gereken iş varsa kaplumbağa ve arılar. Gereken iş de var.
Bırakın gelsin ya. Ya yemin ediyorum bırakın gelsin şunları ya. Buraya. Hoppa. Allah'tan düşmedim ha. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Şuradan. Şuraya ve burada çok altın olduğu için buradan gideceğim. Ama başka bir yerden de gidecektim. Ay, aşk kalsın ölçettim. Paraları unutmayalım. Burası mı? Tavşan gel. Oo! Göreceğim varsa göreceğim de var. Bak sinirlendim. Ya. Yeter artık. Sinirlendim ya. <laughs> Ay. Alalım. Göreceğim aşağı. Aman neyse öldü. Mal. Mal ya. Bırakın. Gölge başım içeride var. Hayır ha. Ya. Ben buraya ayrı ağırlık koymama gerek yok. Buradan şuraya git. Şuradan şuraya git. Hem altın al ya. Hem de onu da al ya. Lan çok kolay oldu lan. Benim için. Hop. Aga be. Ha, yeter ama. Aa, altın kayma. Kurtardık. Arkadaşlar şurada gizli bir geçit var. Şuradan gittik. Hoppa. Oğlum. Sen büyüdüğünde adam mı olacaksın ha? Zaten büyümüşsün ki. Bırak. Dört ayı kurtardım ama ben tüm ayıları kurtaracağım. Suyun altını unutmadım ha. O. Tamam, ben bunu kurtarmayacağım ilk. İlk şuradakini kurtaracağım. Kırk bakayım. Ha. Yaradığına kurban olsun. Geldik. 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 Ve geldik. Bunun adı ne? Bunun adı Tommy mi de? He, Tommy. Arkadaşlar kaplumbağa golemine geldim.
Bakın kaçayı kurtardım. 7. Şimdi bunu da bitireceğim. Bana anahtar verecek. O anahtarla da buradaki ayıyı kurtaracağım. Bunu yapmak kolay. Şimdi koş. Bam. Oh. Aa. Oh. Arkadaşlar like atın yoksa vurmam. Vurdum. Tamam. Koş. Bıktım şundan da. Arkadaşlar bitirdim. Ayı köyüne geri dönmek için oraya gideceğim. Oh. Tam 2-3'ten. Arkadaşlar gidiyorum. Ve giderim. Ve Kar Vadisi açıldı. Yeah! Kilidini açtınız yarışma dünyası. Kilidini açtınız Kar Vadisi. Bir de çöl haritasını açtık. Oha! Aa! Yanlışlıkla kupa kazanmışım. <laughs> Çok saçma. Şimdi biraz kutu açalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Bu ne ya? Papyon. Ne çıktı? 8 bir tane ay. Ya. Şapka. Tamam. Bu karakterleri kullanalım. Şunu tak. Yapacak bir şey yok ki arkadaşlar. Şika hiçbir şey çıkmadı mı ya Şika'dan? Ha, papyon. Papyon da takalım. Bugün karakterim böyle. Bugün çöl haritası ve Kar Vadisi'ni açtık. Bir de yarışma dünyası. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve